Benim sesim geliyor.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte CraftRise'dayız. CraftRise'da Bedwars oynayacağız. Hemen başlayalım. Bir de arkadaşlar neden videolarım çok kötü olduğunu söylemek istiyorum. Onu da öbür videomda anlatırım. Neyse hemen oyuna geçelim. Şimdi online oynayacağız. İlyas olsaydı bir kazanırdık kanka, var ya bir kazanırdık. Berat'la video çekeceğiz bir gün.
Sesli mi diyorsun bana? Ağzını patlatırım ha. Orayı bile atlayamadım. Yuh.
Gel lan. La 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 la.
Ya bekle bekle. Ya ben de gideceğim.
Lan ESC'ye bastım. La la yapabiliyorum. Kanka. Arkadaşlar hızlı yol yapabiliyorum artık. 5 like gelsin. Dünyanın en büyük like'ı.
5 saniye.
Giderken o elması devam ediyordan sebep. Bak şimdi birazcık kastı oyun. Peki benim de hayvan gibi kasacak size. Bunun için ne yapıyor? Kanka çok güzel değil mi? Baksana indirdim. Allah düşürdüm. Kanka bunlar yatağı iyi kaplamış. Allah.
TNT hiçbir şey yaramaz. Bunu bilin.
Kanka TNT zaten Allah! Olsaydı var ya o kadar noob derdin ki.
Zaten
Yazık ya.
gene bağırdı adam.
Kanka ben TNT alıp geliyorum. Ateş topum var bir tane, dur. Ben yatağı kaplıyorum dur tahtayla.
O senin yanına yaklaştım. Adama merhaba yaptım.
Tamam dur. Lan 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 lan.
Oraya 10 tane TNT lazım.
Mouse çalışmıyor. Allah. Allah. Mouse çalışsın. Ana. Yeminle mouse çalışmıyor. He. Tamam. Kanka ben kanka ateş top.
Kanka altın ne? Altın ne? Altın ne?
Tamam al. Yeterli ki. Kanka şimdi o kadar efso kasıyor ki bir bilsen. Bir bilsen. Kanka geliyorum diye baksana. Kanka geliyorlar. İsmini gördüm. Bekleyin. Lan adam iyi makro he.
Geldi.
Geber. Kes hadi. Öğrencime bak be.
Ben diyorum altın.
Biraz. Bu oyun ciddi bir oyun kanka. Direkt adamları kesiyorlar. Allah yine düşüyordum oraya yerde. Kanka ateş top açıldı kanka. Bir de ben bir tane yardım edeyim. Oy, ne yaptın sen öyle? Ne yaptın? Ne yaptın? Ne sırası bende kanka, böyle biraz kavularımı böyle sırıklayayım sırık. Kanka opsiyon olmaya ne dersin? Sen ortaya git, ikisini kesmeye çalışacağım ben. Of bilgisayara o kadar tükürdüm ki. Arkadaşlar bayağı like gelsin. Evet, evet. Gel gel gel. Gel gel. Kes kes. Ya kanka gel beraber. Sen ikisini kesme yeteneğin var mı? İki kesme yeteneği.
Oğlum ben bir kere ölmeden 4 kişi öldüm. 10 kişi bile.
Kanka ben işte bir kuzeni amca oldu. <clears throat> İşte onlarla son oyuncu oynuyorduk. Bir de son oyuncu oynayacağız arkadaşlar. Son oyuncu oynuyorduk abi. Ne oldu biliyor musun? Kırmızılar ikide bir bana geliyordu. Hepsi bir ikisi de bir de kardeş gibi geliyorlardı ikisi. Kanka Allah
Ona
kanka ay bu video 5 dakika gelirse son oyuncu oynayacağız değil mi? Bize ikimize son oyuncu var. Heh, kanka bunları kesek bir. Kanka burada eski procular var. Ana! Dur. Oldu mu gelecek? Allah tek attılar lan. Kanka gel. İkimiz keselim, ben oğlum ikisiyle uğraşıyorum şimdi. Dur ben.
kanka biz ben
Yeminle çok iyi. Sarı biziz değil mi? Korktum ha. Sarı sen kırdın. Ya buraya ateş top atmışlar şeyler ya. Dur geldin ha. Oğlum yine olma. Neyse. Baba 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 baba. Şunu kapatacağım abi. Neyse abi. Şş, adamlar geliyor. GG abi. Ama hayır ya. Onu aşağı atıyorum kesiyordum biliyor musun?
Tren yapacağız ya gelmesinler diye o kadar.
Oğlum neden kılıcı güçlü? Kanka bir de kırmaları %0. Ve kanka şu opsinin etrafını günde kaplarsan sevinirim. Ben kapladım aferin.
Birini aldım. İkisini de aldı.
Yemin et. Kanka gel yeşillere bu <laughs> o çocuk sandalyeden çıktı lan. Tövbe estağfurullah. Kanka zırhı neden güçlendirmiyorum?
İki kişi kaldı.
Oğlum
Ya yok kaldı.
5 tane zırh biriz kanka. Yani koruma biriz.
Kanka ben buraya gidiyorum.
Kanka sen neysin be? İlyas'la nasıl bir çocuk büyütmüşüz.
Al yere git. Bunlar evet.
Kanka biliyor musun hiç şey olasım yok.
Aa, sen kızsın, İlyas erkek. Anladın.
İlyas'ın skin'i böyle şey değil mi? Böyle kız gibi.
Aynen. Ben.
Aynen. Kanka ben yeşilin bir tanesini kesmeye gidiyorum. Bye. Şimdi demir kılıcımı... Çünkü ben adamları ne için gittim biliyor musun? Neden nasıl kestiler biliyor musun? Oğlum elmas set olmuşsun, benim ne işim var burada oğlum? Sen bana hemen elmas set tek Türkçe. Nasıl off? Kanka elmas yapacak kadar zümrütün var mı? Elmas şey. Ver.
Sen şu kadar zümrüt verir.
Dur bir tane ver. Bir tane. Ne olur bir tane.
Allah rızası için al. Çocuğa bak, ben bir tane hızlı alacağım, bir de şey elmas set alacağım. Kanka bir de bu maç bizde değilse yani yenil elması da alayım da koruma falan yani işte tuzak falan.
Yani adam oldu.
<gasps> En sevmediğim şey ne biliyorum? Kanka arkamdan birisi geliyor. Oo, gelmiyor. Oğlum. Kanka birisi mi geldi? Ah oğlum.
Adama bir
Arkadaşlar ikinci parttayız. Bu sefer ben proluk yapacağım, göreceksiniz.
Arkadaşlar eğer benim sesim size net bir şekilde geliyorsa Ahmet Nub'un teki bunu bilir zaten. Şu an gelip. Evet.
Oğlum hiç Craft Rise oynamadığımı görmediler ki. Ama yani ben oyuna şimdi alışık değilim. Oğlum sen hızlı yol yapabiliyor musun lan? Ne oldu lan?
Hop böyle.
Lan dur. En azından buraya kadar hızlı yol yapabildim lan. Hadi gerisini sen üste doğru yol yap. Sonra işte keserler bizi tek diye. Tık diye. Dur. Lan. Kanka ben bir tane TNT aldım. Şimdi bununla bir şeyler yaparlar bunu.
Ben de
Lan iki tane şey aldım. Mouse bug'ı oldu. Mouse bug'ı da mı var?
Kupak.
Güçlerim. Boş ver.
Aa bu nasıl ölüyor?
Kanka ben de onun arkasına vurmaya çalıştım, ölmedi.
Aa salak kendi düştü. Mal.
Bir de onlar kırık. Ay sen şey bizmiş. Tamam bizmişiz biz. Kanka bizmişiz tamam. Boş ver. Onları kanka sakın. Tamam onu kestim de. Kendimi feda attım. Ama bir tanesini kestim neyse. Arkadaşlar ikinci parta geçiyoruz hemen. Arkadaşlar öbür maçtayız, hadi başlayalım. Ver. <laughs> Oğlum benim karakter senden neden hızlı?
Bana bir çatma ver.
Ne diyorum? He şey mi? Tamam dur veriyorum dur. CTRL al.
TNT'yi alacağız gideceğiz kıracağız adam.
Gidiyorum. Ama CR çok zor ya.
Bana altın ver. Bana altın ver.
Kanka bak geliyorlar, başlayacağım senin altını mantığına. Kanka bir de bunlar bize elmastan gelecek. Çok prolar. Niçin biliyorsun? Hızlı yol yapabiliyorlar. Dın. Dın. Dın.
Hızlı olmak pro.
Oluyor.
Birlikte.
Şerefsize bak, bana doğru geliyor. Kanka geliyorlar geliyorlar. İlk bir şey geliyor zaten. Hey hocam dur. Video çekeceğim. Kanka ikisi de başka yola geliyorlar. Bu ne biçim strateji? Allah bir tanesi geldi.
Tamam, kestim bir tane. Kanka, arkadaşlar gördüğünüz gibi eski fırınımızı da gösterdik. Ben hiç pro olmadım ki.
Da.
Neyse. Kanka fırındaki bütün